Her yıl dizlerim titreyerek gelirdim. Ama bu yıl tutmayan dizim, tutmayan ayağımla geldim Hasan'a. Ve gelirken, daha doğrusu günlerdir, aylardır, otuz yıl öncesinde olduğu gibi Hasan'ın yüzünde ve bedeninde kanayan yaralarını yaramız sanarak, yaramız sayarak geldik yine. Bunlar öyle yaralardı ki bir insanın bir insana yapamayacağı şeylerdi. Ve biz bunların hepsini gördük. Hepsini tek tek fotoğraflardan yaralarını sevdik Hasan'ın. Ve otuz yıl önce o Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı denilen yerden çıkardığımızda Hasan'ın yaraları hala kanıyordu. Belki şimdi Hasan'ın yaraları kanamıyor. Ama bizim yaralarımız, yaralarımızdan akan kan hiç dinmedi. Ve bu yaraları açanlardan hesap sorulmadıkça, bu yaraları açanlar yargılanıp cezalandırılmadıkça biz bu açık yaralarımızla yaralarımızı açanlara yaralarımızı göstere göstere sizi affetmedik diyerek gezeceğiz. Ve hiçbir zaman ne Hasan'ı ne de kaybedilenlerimizi unutmayacağız.